Ergün Diler, Boğaz hareketli. Belki dünyanın pek çok yerinde aynı sorunlar var. Ancak Türkiye'de son dönemde fazla konuşulmaya başlandı. Bu da son derece doğal. Gündem herkesin şahit olduğu gibi faiz, dövizdeki hareketlilik, enflasyon, asgari ücret zammı, stokçular, ürünlerde sınırlamaya giden marketler. Türkiye daha önce buna benzer türbülanslar yaşamış bir ülkeydi. Pandemiden dolayı pek çok ülke bu konumda. Türkiye'nin durumu farklı. Amerika gibi, Almanya gibi, Fransa gibi ülkelerde enflasyon olsa da rakamlar hissedildiği gibi yansıtılmaz. Yansıtıldı diyelim, faizler o kadar artar mı? Elbette hayır. Artmaz. Türkiye herkes gibi bu sancılı dönemden geçerken faiz indirimi için de adım atmakta. İktidar üretimi artıracak formüllere sıkıca sarılmış durumda. Bu nedenle bizdeki durum biraz farklı. Ekonomistler konuyu tartışsınlar. Ben işin siyasi tarafına geçeyim istiyorum. Pazar günü evde otururken çok sevdiğim bir dostum aradı. Telefonda birbirimizi yakalayamamıştık. Cevapsız çağrısını görünce hemen aramak istedim. O benden hızlı davrandı. Bu kez buluştuk. Hal hatır sorma faslından sonra biliyor musun diye soruyla sohbeti ciddi bir kıvama getirdi. Bilmediğimi bildiği için bir nefes aldı. Kısa bir süre geçti, Boğaz'da hareketlilik var diyerek vitesi yükseltti. Boğaz'dan neyi, kimi kastediyordu? Kestiremiyordum. Belli ki bir şey anlatacaktı. Konuya gelelim mi sözleriyle gizli manşete yolculuğu başlattım. Aradım açmadın ki çıkışıyla beni bastırdıktan sonra tuhaf şeyler oluyor dedi adeta fısıltıyla. Konuya girsek mi artık dememe kalmadı, başladı. Çok soru sorma. Bana gelen bilgiyi seninle paylaşmak istiyorum. Önemli bulduğum için arıyorum. Boğaz'da bir yalıda önemli bir muhalefet lideri ağırlanacak. Büyük hazırlık var. Belli ki medya bunu görmeyecek. Olması gereken herkes orada olacak. Gündem, ekonomi, haliyle siyaset. Belli ki özel ve gizemli bir buluşmadan söz edecekti. Bildiğim kadarıyla senin yalın yok, nereden duydun bu hazırlığı sorusuyla kestim. Güldü. Yalı değil, dost önemli. Sonra da devam etti. Pierre Loti, Yahya Kemal gibi isimlerin de uğrak yeriydi. Kral Faysal da Fransız Prensesi Eugene'de gelip misafir olmuştu. Kıbrıslı yalısından söz ediyorum. Daha önce Trendyol'un kurucusu Demet Mutlu'nun satın aldığı haberleriyle gündeme gelen Boğaz'ın en ünlü yalısından yani. Hatta yalının yeni sahiplerinden birinin de kurduğu yerli mobil oyun şirketi Peak Games'i geçtiğimiz yıl bir nokta sekiz milyar dolar karşılığında Amerikalı oyun devi Zynga'ya satan Sidar Şahin olduğu yazılıp çizildi. Şahin'in Kandilli'deki ünlü Kıbrıslı yalısının harem bölümünü on dokuz milyon dolara T R T'de yaptığı spor yorumlarıyla da tanınan Ömer Üründül'den satın aldığı bilgisi medyada yer aldı. İyi gidiyorsun, devam et diyerek araya girdim. Bu yapı Küçüksu'nun en eski yalılarından biridir. Eski Küçüksu plajının hemen yanında yer alan Kıbrıslı yalısı altmış dört metrekarelik sahil cephesine sahip. Kıbrıslı yalısında yirmi bir oda bulunuyor. Boğaziçi'nden söz eden eski kaynaklar, yalının ilk sahibinin Sultan birinci Abdülhamit devri sadrazamlarından İzzet Mehmet Paşa olduğunu ileri sürüyor. Yalı Kıbrıslı adını ise Mehmet Paşa ailesinden sonra satıldığı Kıbrıslı Mehmet Emin Paşa'dan alıyor. bin sekiz yüz kırk yılında Mehmet Paşa tarafından satın alınan yalı, harem, selamlık ve müştemilat olmak üzere üçe bölünmüş durumda. Selamlık bölümünde İzzet Mehmet Paşa'nın varisleri yaşarken, yalının sağ tarafında yer alan harem bölümünde ise Sidar Şahin yaşıyor. Daha önce miras kavgası haberleriyle de çok sık gündeme gelen bir yalıydı bu. İzka kablonun patronu sanayici İbrahim Üzümcü'nün yaklaşık dört yüz elli milyonluk mirası mahkemelik olmuştu. Eşi ve kızıyla oğlu arasında miras kavgası çıktı. Belki hatırlarsın. Neyse, Alev Komili eşi Halis Komili ile evlendikleri günden beri orada oturuyordu. Sanırım kendilerine ait bölümü iki bin onda Serdar Şule Cümbüş çiftine kiraya verdiler. Bu kadar tarihçe yetmez mi sözleriyle araya girdim. Derin nefes alıp haklısın diyerek devam etti. Yalıda büyük hazırlık yapıldı. Erdoğan'ın yerine gelmeye hazır olduğunu söyleyen muhalefet lideri orada ağırlanacak. Her şey büyük bir titizlikle yapılıyor. Yalının hangi bölümünde, kim kimlerle toplanacak bilmiyorum. Ancak çok önemli bir yemek olduğunu biliyorum. Organizasyonu yapan dostum. Her detaya hakim. Bana iletti. Ben de sana. Eksiksiz olarak isim listesini istedim. Çok ısrar ettim ancak şimdi olmaz dedi. Sonra bakacak, ancak oldukça derin bir toplantı olduğu belli. İstanbul sermayesi orada olacak. Normal zamanlarda olan buluşmalardan çok daha kapsamlı. Bir istedim. Ekonomik göstergeler, yeni model derken İstanbul kazan kaldırıyor gibi geldi bana. Bunu doğrulama şansım yoktu. Yazmadan geçmek de istemedim. Not, çok daha fazla bilgi ve isim verdi. Konu başlıklarından da söz etti. Sağlamasını yapamadığım için kısa kesmek zorunda kaldım. Ancak bu yemek çok önemliydi. Ergün Diler, Takvim.
Hacı Yakışıklı, Cumhurbaşkanlığı kabinesinde neler oluyor? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin on Temmuz iki bin on sekizde kurulan Bakanlar Kabinesi, üç buçuk yıldır görevde ve bugüne dek on altı bakanın on biri görevine kesintisiz devam ediyor. Sonradan bir bakanlık daha eklenince sayı on yediye çıktı, sadece beş bakanlıkta görev değişimi oldu. Yani kabinenin üçte ikisi hiç değişmeden istikrarlı olarak devam ediyor. Üstelik üç bakan daha önceki hükümette de görev yapmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da görevine başarıyla devam ediyor. on Temmuz iki bin on sekizden beri devam eden bakanlar: Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, değişim gerçekleşen bakanlıklar Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mehmet Cahit Turhan yerine Adil Karaismailoğlu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yerine Derya Yanık, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak yerine Lütfü Elvan ve ardından Nurettin Nebati, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yerine Mahmut Özer, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan yerine Mehmet Muş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, sonradan kurulan on yedinci Bakanlık. Kabinede sonuç. Birileri ısrarla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çöktü, ilerlemiyor, istikrarı sağlamıyor diyor. Madem sistem çöktüyse yukarıdaki sonuç nedir? Kabinenin üçte ikisi istikrarla yola devam ediyor, üstelik görevden alınanlar skandallar zinciriyle anılmıyor, onlar da görevlerini yaptılar ve bayrağı devrettiler. Parlamenter sistemde iki bin iki öncesi seçimlere bakınca kabine değişikliğini bırakın, hükümetler değişmiş, ülkeyi yöneten başbakanlar değişmiş. on üç yılda on bir bakanlar kabinesi tamamen değişmiş. Sadece Turgut Özal sonrasına, yani bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin iki arası on üç yıla şöyle bir bakalım, buyurun. Yıldırım Akbulut bir buçuk yıl, Mesut Yılmaz beş ay, Süleyman Demirel bir buçuk yıl, Erdal İnönü otuz dokuz gün, Tansu Çiller iki buçuk yıl ama bu sürede kabine üç kere baştan aşağı değişmiş, elli, elli bir, elli ikinci dönem kabineleri, sonra yine Mesut Yılmaz üç buçuk ay, Necmettin Erbakan hocamız bir yıl, sonra bir daha Mesut Yılmaz bir buçuk yıl, sonra da malum Bülent Ecevit dönemi ki iki defa kabine baştan aşağı değişip elli altı ve elli yedinci hükümetler kurulmuş.
on üç yılda değişen her başbakanla beraber ülkeyi yöneten tüm kadrolar da değişmiş, tüm bakanlar kabinesi baştan aşağı değişmiş. on üç yılda tam on bir defa hükümet değişmiş, değişmiş de değişmiş, değişmiş de değişmiş. Her hükümet yeni planlar açıklamış, her gelen yeni bakanlar kurulu eskisini bırakıp kendi planlarına bakmış. Hal böyle olunca da bir arpa boyu yol gidememişiz. Bülent Ecevit'e kızıyoruz ama onun öncesi zaten berbat şekilde gelmiş. Rahmetli Necmettin Erbakan bir şeyler yapacakmış ama ona da postmodern gericiler çullanmış. Şimdi sormak gerek, parlamenter sistem çok istikrarlı ve iyi ama Başkan Erdoğan'ın üç buçuk yıldır idare ettiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi mi istikrarsız ve kötü? Ülkemizi karalamayın yeter. Fahiş fiyatlar var, zamlar var, alım gücü düşüklüğü var. Bunları konuşalım, vatandaşın derdine derman olacak faaliyetler için ortak akıl üretelim. Yapıcı eleştirilerde bulunalım. Ama lütfen ülkemizi karalamayalım. Türkiye büyük ve güçlü bir devlettir. Yıllık nüfus artışı yüzde bir nokta iki olan ülkemizde tarım yılda ortalama yüzde altı büyüyor, hayvancılık son yirmi yılda yüzde seksen beş büyüdü ve hayvan sayısı bu oranda arttı. Büyükbaş toplam hayvan sayısı elli yedi nokta dört milyonla Avrupa'da birinci sırada. Tarım ihracatı yirmi yılda yüzde dört yüz on bir arttı, savunma sanayi ürünlerinde yerlilik yüzde yetmişe ulaştı. iki bin yirmi iki senesinde ülkemiz yüzde dokuzdan daha fazla büyüyecek. Rakamların tamamına açık kaynaklardan erişebilirsiniz. Tarımda bazı yıllar büyüme yüzde üç olmuş ama yirmi yılın sadece iki yılı küçülürken tam on sekiz sene büyümüş. Doğruları konuşalım. Marketler bütün dünyada olduğu gibi pandemi sonrası Türkiye'de de el yakıyor. Bunu konuşalım. Bu durumu düzeltmesi için yetkililere süre verelim, mümkünse yol gösterelim, İsteyen sonuna dek eleştirsin ama lütfen artık ülkemizi karalamayın. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit.